Evet, değerli izleyenler, gazetemizi bugün ziyarete gelen Temiz Toplum Derneği Genel Başkanı Sayın Bilal Ay'la ziyaret etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet başkanım, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ziyaret ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Misafirperverliğiniz için de ayrıca ben şükranlarımı sunuyorum.
Temiz Toplum Derneği olarak birçok çalışmanız var. Son olarak da yapmış olduğunuz bir açıklama, bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii Temiz Toplum Derneği olarak biz 4,5 yıldır Türkiye'nin her bir ferdine ulaşmanın, temiz toplum gönüllüleriyle beraber toplumumuzdaki olumsuzlukları ortadan kaldırmanın mücadelesini veriyoruz. Özellikle okulların açıldığı dönemlerde de artık rutin olarak uyarılarımızı, ikazlarımızı yapıyoruz. Çocuklarımızı uyuşturucu ve bağımlılığın her türlüsünden nasıl uzak tutabiliriz? Hangi adımları atmamız lazım? Bunlarla ilgili velileri, okul idarelerini bilgilendirerek bu kötü hasletin önüne bir set çekme çabasındayız. Bu yılda aynı açıklamaları gerçekleştirdik. Yani özellikle son 2 yıldır gündemimizde pandemi var. Maske, mesafe ve temizlikle çocuklarımızı pandemiden nasıl uzak tutabileceğimizi konuşuyoruz. Birinci gündem pandemi ve Covid olunca o diğer kötü hasletler biraz gözden kaçabilir diye üstüne durmaya çalıştığımız hususlardan bir tanesi. Yine bu mesele oldu ve dedik ki çocuklarımızla ilgilenelim, onlara kıymet verdiğimizi hissettirelim, okul, aile ve sokak arasındaki bağları kuvvetlendirelim ki çocuklarımız tuzağa çekilmesinler. Kötü bir, yanlış bir teklifle karşı karşıya kaldıklarında hayır diyebilsinler. Gerek kolluk kuvvetlerini, gerek okul idaresini, gerek ebeveynlerini bu manada bilgilendirsinler ki kendileri tuzağa düşmesin, başka çocukların da tuzağa düşmesini engelleyebilsinler.
Evet başkanım, son dönemlerde dernek olarak bir Türkiye genelinde yapılanmanız var. Bundan bahseder misiniz?
Evet, tabii biz artık Türkiye'nin dört bir yanından gönüllülerimizle hızla büyüyen bir hareketiz. Biz dernek demiyoruz, hareketiz diyoruz. 81 vilayetimizden de aşağı yukarı 4 yıldır bu manada biz temsilci olmak istiyoruz, burada kadro kurmak istiyoruz. Artık birlikte hareket edelim buradaki gönüllüler diye talepler alıyorduk. Son aldığımız kararla da 81 günde 81 vilayet örgütlemesine başladık. Elhamdülillah 10 günde 50 vilayetimizde liderimizi atadık. Biz temsilcilerimize lider diyoruz. Bölge lideri, şehir lideri, ilçe lideri şeklinde tanımlıyoruz. 50 vilayetimize liderlerimizi atadık. Bunun yanında İstanbul'umuzun 39 ilçesinde de hummalı bir çalışma devam ediyor. İnşallah buradan sizler vasıtasıyla Sancaktepe halkına da müjdemizi vermiş olalım. İstanbul'daki ilk ilçe temsilciliğimizi, ilk ilçe liderimizi de Sancaktepe'de inşallah açıklayacağız. Yakında Sancaktepe'liler hangi kadroyla temiz toplum çalışmalarının ilçe satında yapılacağını öğrenecekler. Dolayısıyla 450 bin insanımızın bir buluşma noktası olacak. Parti, memleket ayrımı yapmadan, İnsanları bir araya getirebilecek, çocuklarımız için, geleceğimiz için, ülkemiz, milletimiz, memleketimiz için hayırlı adımlar atabilecek o noktayı da Temiz Toplum'un Sancaktepe temsilciliğini ve liderliğini de inşallah oluşturmuş olacağız.
Evet başkanım, öncelikle çalışmalarınızda başarılar dilerim. Gazetemizi ziyaret ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Tabii biz Sancaktepe News'i zaten takip ediyoruz. İstanbul'da istikrarlı olarak yoluna devam eden, ilkeli olarak yoluna devam eden basın temsilcilerinden bir tanesi. Bu vesileyle misafiriniz olmak bizi son derece mutlu etti. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Yayın hayatınıza aynı ilkelerle, aynı prensiplerle savrulmadan devam etmenizi de temenni ediyorum.